Arkadaşlar bugün birlikte Çiko genel durum videosu yapacağız. Gördüğünüz üzere Çikom'da el, elimi alıştırmak için çaba sarf ediyorum. Birazcık ilerleme kaydettik. Eskiden bu kadar yakınlıkta yemiyordu. Şimdi daha yakında yiyor bakın. Ve arkadaşlar aşırı komik bir şey göster, yani çok tatlı bir şey göstereceğim size. Ee, şu şekilde arkadaşlar Çiko uykusu gelince şu suluğu görüyor musunuz? Bazen de böyle kaçıyor, yemiyor. İnat işte. Neyse. Zorlamak istemiyorum. Az önce mis gibi yiyordu. Şimdi zorlamak istemiyorum. Uyuyordu. Canı dersten dolayı ürktü. Şunu da alayım ben. Evet, ballı kraker Çiko'ya alışveriş yaptım. Son harçlığımı da Çiko için harcadım. Ve arkadaşlar şöyle bir şey öğrendim. Gece yatarken Çiko şu gördüğünüz salıncağı normalde asla binmez. Aslında çok güzel bir salıncak. Kafesiyle uyumlu fakat asla ama asla binmez. Ama gece yatarken salıncağı yatak olarak kullanıyormuş. Onu fark ettim. Gece sürekli yatağında, yani salıncağında, sürekli ama sürekli salıncağında. Ayrıca arkadaşlar öyle bir tatlı bir görüntü ki. Yani e, Çiko şuraya yaslanmış arkadaşlar, böyle gıdısını çok tatlı görünüyordu. E, suyunu değiştirdim. Yemleri daha taze, yepyeni, içine daldarı ve ayrıca kalamar kemiği de biraz koydum. Vitamin olsun diye. Daldarıyı zaten arada veriyorum elimde. Gördüğünüz üzere az önceki gibi. Ballı kraker haftada bir kere, haftada iki kere mi neyi veriyorum şeyi. Ballı, yani daldarıyı da zaten biliyorsunuz ki dalları çok verilmez. İshal falan olur. Daldarıyı da yarısını haftada bir kere falan veriyorum. Ama uzun oluyor ya, böyle uzun oluyor ya, yarısını. Çok vermiyorum yoksa ishal falan olur. Hala vitamini duruyor. Kalamar kemiği de var, yetekte de var. Yeni alışveriş yaptım dediğim gibi Çiko'ya uykusu da geldi. Onu çok yormak istemiyorum. Evet, şimdi görüntü gelecek. Son, sonda sakın videoyu bitirmeyin. Evet, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Eğer bu tür videolardan daha çok gelmesini istiyorsanız beğenmeyi, abone olmayı, ayrıca bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hayvanlarınızla mutlu kalın. Ve ayrıca şimdi görüntü geliyor.